Merhaba, kanalımın sevgili takipçileri, Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Son zamanların en ünlü çiftlerinden Aybüke Yılmaz ve Emre Özmen, romantik tatil fotoğraflarıyla sosyal medyayı kasıp kavurdu. Uzun süredir gözlerden uzak yaşayan çift, geçen hafta sonu bir tatil köyünde görüntülendi. Yılmaz ve Özmen, birbirlerine olan aşklarını gösteren romantik pozları ve fotoğraflarıyla hayranlarını büyüledi. Tatil boyunca samimi anları paylaşmaktan çekinmeyen çift, gözlerden uzak olmalarına rağmen özellikle deniz kenarında çektirdikleri fotoğraflarla büyük ilgi gördü. Aybüke Yılmaz, aşklarını ilan etmek için kısa ama dokunaklı mesajlar paylaştı. Emre Özmen de Yılmaz ile çekilen fotoğraflarda doğal ve sıcak tavırlarıyla dikkat çekti. Çiftin tatildeki uyumu ve neşesi sosyal medya kullanıcıları tarafından büyük beğeni topladı. Takipçileri, çiftin gözlerinin mutluluk ve aşkla dolduğunu yorumladı. Uzun süredir özel hayatlarını gözlerden uzak tutan Aybüke ve Emre, ilişkilerini sergilediği bu paylaşımlarla takipçilerini mutlu etti. Yakın arkadaşlarından gelen haberlere göre, tatillerinde sadece rahatlamak ve birlikte kaliteli zaman geçirmek isteyen çift, bu fırsatı ilişkilerini daha da güçlendirmek için kullandı. Çiftin ciddi ve kalıcı bir ilişki geliştirdiği söyleniyor. Romantik pozlardaki bakışları ve özellikle el ele çekilmiş fotoğrafları çiftin gerçek ve doğal mutluluğunu ortaya koydu. Bu fotoğraflar sosyal medyada hızla viral oldu ve takipçiler Aybüke Yılmaz ile Emre Özmen arasındaki kimyayı övdü. Bu romantik tatil anları, çiftin ilişkilerini ne kadar ciddiye aldıklarını ve gözlerden uzak olmalarına rağmen aşklarını nasıl sürdürdüklerini ortaya koyuyor. Medya, çiftin gelecekteki paylaşımlarını şimdiden merakla bekliyor. Bu tatil, rahatlayan ve ilişkilerini sergileyen Aybüke Yılmaz ve Emre Özmen için unutulmaz bir deneyim oldu.